Ay dur. Dur ya. Of. Ay, ay Alara, yüreğimi indiriyordun. Biraz daha burada kalsan olmaz mı? Ay olmaz ki. Annem çağırdı şimdi. Annem çağırmasaydı belki kalabilirdim ama şu an olmaz. İnan ki şu an olmaz ya. Hmm, o zaman peki. Görüşürüz. Aa bir dakika bir dakika. Ben gidemem. Niye ki? Yoksa burada mı kalacaksın? Ay saçmalama Damla ya. Burada kalmayacağım. Çantamı unuttum. Of Alara ya. Neyse ben çantanı getireyim. Duru, ay pardon Damla, şey anneni de çağır, ona da bir teşekkür edeyim. Tamam çağırırım. Ay ben de ne yapayım, bekleyeyim bari. Abla ne oldu? Hiç, Alara çantasını unutmuş. Hmm, peki. Ay, aldım sonunda. Aa abla, o poşet ne? Yoksa siz benden habersiz alışverişe mi çıktınız? Eyvah. Ay yok canım. Hiç öyle şey olur mu canım kardeşim? Alara sadece bir giyim mağazasına baktı. Ee, poşetleri de burada unutmuş da onu götüreceğim. Hı, tamam o zaman sen git götür ablacığım. Tamam kardeşim götüreyim. Ay anlıyordu az kalsın. Acaba bana Alara abla da mı hediye aldı? Ay çok heyecanlıyım. Ay, poşetin kolu koptu. Ay çok özür dilerim vallahi bilerim. Ay tamam canım tamam tamam önemli değil. Neyse. He, bu arada Zeynep teyzeyi niye çağırmadın? Ay vallahi unutmuşum, dur şunları koyayım da çağırayım. Anne, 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 anne. Ay geldim kızım, çekiştirme. Heh. Getirdim Alara'cığım anneme. Konuşun bakalım ne konuşacaksanız. Ay Zeynep teyzeciğim her şey için çok özür dilerim. Özür mü? Ne özrü kızım? Ay aman ne özrü, karıştırdım. Teşekkür ederim diyecektim. Allah senin iyiliğini vermesin kızım. Ödüm koptu bir an. <laughs> Bir de bana demiştim mağazada sakar diye. Kızım bu sakarlık değil ki. Yanlış kelime söylemiş. Hem bir önemi yok. Neyse ben gideyim, bay bay. Ay kızım keşke akşam yemeğine de kalsaydın ya. Ay yok yok, hem annem çağırdı hem de size rahatsızlık vermeyeyim daha fazla. Aa, ay vallahi çok darıldım. Ne rahatsızlığı kızım, mutlu olduk senin gelmenle. Neyse madem gitmek istiyorsun git. Ay Zeynep teyze üzüldün mü? Yok yok, başka gün gelirsin. Canım benim. Bay bay. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada poşetini unutma. Dur hatta ben yardım edeyim sana. Ay çok teşekkürler Zeynep teyze. Gel bakalım. Ay çok teşekkürler vallahi Zeynep teyze, sana da zahmet oldu. Ay yok canım, ne zahmeti. Görüşürüz. Ay ne yapayım, ben de eve gireyim. Hadi görüşürüz kızım. Tamam tamam oldu. Ay, eve gireyim. Akşam yemeğinden sonra. Anneciğim çok teşekkür ederim. Yemek mükemmel. Aynen aynen anne. Gerçekten mükemmel yemek. Ay benim de karnım çok ağrıdı. Ay benim de. Ay oturayım şöyle. Aa. Ay ne yapıyorsun? Hiç. Yatağıma atladım. Bence sen de denemelisin. Ay yok yok almayayım, teşekkürler. Bir saat sonra. Girebilir miyim kızlar? Girebilirsin anne. Kızlar hadi bakalım, artık yatma vakti geldi. Tamam anne. Ay biliyor musun Duru? Bu kitap çok ama çok güzel. Bence sen de okumalısın. Harika. Gerçi sen kitap okumayı pek sevmezsin ama. Neyse artık. Ay üstümü seçeyim bari geceliğimi. İşte burada. Hii! Eyvah, hediyeler burada kalmış. Ne? Ne kalmış abla? Ee, hiç, sen git hadi. Ay aman iyi gideyim. Şu telefonu şuraya bırakayım da. Hı. Zaten dişlerimi fırçalamaya gidecektim. Ay şunu şuraya bırakayım. Son anda gördüm vallahi, alayım şunları da anneme vereyim.
Anne. Anne. Anne.